Bunların. Zaten burada görmüş olduğunuz, evet ben bunlarla böyle uğraşırken biliyorsunuz.
Evet.
Tamam. Bunlar eskiden insanlarda fakirlik varmış. Çaput kilim bunlar kesip dokuyorlar. Kimliğinden bunlar da.
Ha.
İnsanlara biraz vintage kıyafetler olsun. Eski bunlar da böyle eski kıyafetler.
Evet, şöyle bakar mısın?
Vintage bunlar da bit pazarı yapıyoruz burada. Onlar hepsi hayır, gaz koyuyoruz içlerine de. Koyduğumuz zaman var olduğunu anlıyorum. Şöyle şey yapamayabilirim. Bir çakmak da alayım da
Hayırlı işler abla.
böyle gazını koyuyorsunuz. Bunlar böyle yanıyor. Ondan sonra vazgeçtiğinizde de
Aynen abla.
TL 5 liraya alıyorum ben onları.
bunlar Hindistan'dan gelen mallar. Ama nereden baksanız bu da 30-40 yıllık bir gramofon. Çok eski değil bu.
Her 50.
Şunlar mı?
Evet, onlar 50.
Şu 150.
Onu da ekstra taktırıyoruz. Alanlar taktırıyor FM'i, kullanabiliyorlar.
Zaman
Normalde gibi açtığınız zaman her şeyi çalışıyor ama tabii ki cızırtılı. İşte, elimizden geldiğince müşteriye de yok dememek adına her şeyi bulundurmaya çalışıyoruz. Mutluyuz burada. Biraz Burhaniye halkı da azıcık böyle şeylerden mutlu olsunlar, gelsinler.
Aa, yok işte sevgi anlayışını bırakacağım. Ya şimdi film çekilirken
40 sene, 45 sene oldu Gorbon kapanalı. Artık bundan sonra bu antika aday adaylığına gelmiş durumda. Antik 70'ler, 60'lar. Şunlar Almandır. Onlar da 1950'lerden kalma. Şimdi çok... Onun için ben de size...
Ben hemen ayağımı
Sana işte bunları kullanıyorlarmış şöminelerin üzerinde. Kurmalı saat bunlar. Bunlar eski 1900'lerin başı.
Aa, buradaki Hatice ablanın annesi miydi?
Evet annemdi.
Aa.
Sen bir ürün bulabilsin burada bir hediye için falan diye. Böyle mini bir hazırlama yaptım. Bir antikacı için belki bunlar farklı şeyler. Antikaya merakım nereden? Eskiden beri meraklıyım. Uzun yıllardır, yaklaşık 30-40 senedir elime geçen her şeyi biriktiriyorum. Yurt dışına gittiğim zaman alıyorum. Sevdiğim bir eskileri seviyorum çünkü eskilerin bir yaşanmışlığı var.
İstanbul'da yaşıyorum normalde. Sonra Burhaniye'ye geldik. Ören'de denize girelim, yaşayalım diye. Sonra ben sıkıldım, deniz, güneş, kum. Birikimimi böyle Burhaniye halkıyla bir paylaşmak istedim. Çünkü Burhaniye'de böyle her şeyi bulabilecekleri bir dükkan bulmak zordu. O yüzden de dedim ki her şeyi bulsunlar, bütün ihtiyaçlarını giderebilsinler, hediyeliklerini alabilsinler diye. Biraz sıkıntıdan başladık bu işe ama güzel oldu. Seviyorum eski eşyayı. İnsanlar getiriyor, kimi almak için geliyor, kimi satmak için geliyorlar. O yüzden mutluyuz burada. Şimdi de yılbaşı geldi. Minik bir yılbaşı konsepti yaptık. Yine herkes birbirlerine hediye alabilsinler diye. Seviyorum burayı. Eski eşyayı çok seviyorum. Ve herkese tavsiye ederim. Bir terapi benim için. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ve mutluyum. Teşekkür ederim.